Vahşi Avcı bir kanalına hoş geldiniz. Köye inen kurt bir tane ineği yakalamış, bırakmıyor. Çoban üzerine yürümesine rağmen fark ediyor, gene bırakmıyor. Aç kalan kurdun verdiği bu mücadelenin ve çobanı hiçbir şekilde aldırış etmeden ineğin boğazını tutmuş, bırakmıyor. Boğmaya ve onu yere sermeye çalışıyor. Fark etmiyor. Şimdi fark edip kaçıyor. Aç kalan kurdun yaptığı mücadeleye bakın. Burada dağda kalan yabani hayvanları kovalayan bir sürü kurdu son anda kurtuluşunu görüyorsunuz. Çobanın yetiştirdiği kurt yavrusu koyun yavrusunu tam kuzu yiyecekken annesi gelip son anda kurtuldu. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız.